Hümeyra. Ablayı kıdıkla. Kıdıkla kıdıkla. Hadi öp bir tane ablayı. Dön de öp dön. Dön. Sarıl. Sarıl sarıl sarıl. Sarılamadın mı? Hadi dur ben döndüreyim seni. Dön. Dön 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 sarıl. Öp hadi. Sarıl sarıl. Aferin benim kızıma. Heh, sarıl. Aferin benim kuzuma. Öp. Öp. Öp kuzum. Kız bırak. Kız bırak ablayı. Tamam bırak hadi. Heh. Yeter mi? Hadi bir daha sarıl. Bir tane daha sarıl. Hadi aferin benim kuzuma. Abla geldi. Aferin benim kuzuma. Sarıl sarıl sarıl. Sarıl kızım. Dönemedin mi kızım? Dur kolun geliyor değil mi araya? Şöyle çevireyim ben seni. Sarıl. Hadi. Sarıl sarıl. Sarıl öp. Öp ablayı. Öp. Öp kız. Hümeyra. Sarıl bakayım ablaya. Hadi kızım. Sarıl. Aysima. Hadi öp ablayı dön. Gıdıkla bir tane. Gıdıkla. Gıdı gıdı gıdı. <laughs> Tamam. Hadi bir tane de öp. Dön dön de ablayı öp hadi. Dön ablayı öp. Sarıl. Sarıl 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 kızım. Sarıl sarıl sarıl. Ama sarıl. Oh. Bir tane de öp. Öp. Tamam öp hadi bir tane. Hadi dön de öp kızım. Bu kolunu buraya çekelim. Heh, hadi öp ablayı öp kızım. Öp. Sarıl ablaya. Sarıl. Sarıl kızım. Sarıl sarıl sarıl. Sarıl kuzum. <laughs> Öyle yapma. Öyle yapma tamam mı kuzum? Hadi özür dile abladan. Bilmeden oldu değil mi kızım? Bilmeden oldu değil mi? Aysima. Aysima. Aa.